Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Brawl Stars'a yeni böyle bir oyun modu çıkmış. <clears throat> Göstereyim size oyun modunun adı şey arkadaşlar, temizlik. Ya ben de harfi şey diyecektim. Temizlik işte, göstereyim size bakın. Temizlik 5'e 5. Sizce bu yeni mi arkadaşlar, yoksa zaten çıkmış mıydı? Tamam, şöyle bir bakalım neler var diye. Ödül avı. Yeni şeyler çıkmış. O zaman hemen girelim. Temizlik 5'e 5. O zaman şimdi bakalım. Oyuncak herifler. Oyuncak herifler dedim. Ben de bu oyunu ilk defa oynayacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi bakalım. Woo! Dur, öğreneceğim zaten. Allah.
First takedown.
Şimdi anladım arkadaşlar. Her öldüğümüzde 2 artıyormuş. 2 ile sadece 2 artıyormuş.
Double takedown.
Yapamadık. Neyse.
Double takedown.
Neyse, o zaman şimdi gidelim. Zaten izleyenler öğrenmiş olurdur. Ama kaçıranları zaten anlatırım. Konu ne var ama? Allah, pardon. Ben oraya gireceğim. Ana, giremiyor muyuz? Neyse. Yani bu oyun modu çıkmış. Güzelmiş.
Double takedown.
Hadi son kişi öldürelim. 18. Kaç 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 kaç. Burada kaldı.
One takedown left.
Kazandık. Öne çıkan da benim. Çok güzel, bakın. Sukuna yazıyor. İsmimi değiştirdim bu arada. Göstereyim. İsmimi XR Volkswagen'den Sukuna'yı değiştirdim. Çünkü canım istedi. Neyse, bilmeyenlere anlatayım arkadaşlar. Ya da kaçıranlara. Arkadaşlar, oyun şöyle oynanıyormuş. Hani böyle <laughs> knockout sembolü var ya, knockout sembolleri. Göstereyim size. İşte şu knockout. Buradaki sembol oluyor. Yani her öldürdüğümüzde şey oluyor, artıyor, puan artıyor. Tıpkı şey gibi arkadaşlar, ödül avı gibi.
Yani böyle ödül avlar var ya, onun gibi biraz. Ya da birazcık Knockout'un şeyine benziyor. Knockout'un 2.0 versiyonuna benziyor ya da ikinci versiyonu. Evet arkadaşlar, bu özelliği çok sevdim. Çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Ya ya. Sonra da arkadaşlar.